Evet, şu an saat altı on suları uyandım. Tam olarak uyanmak adına önce bir dişlerimi fırçalıyorum. Bir altı saatlik uyku uyudum. Dinçim bayağı iyi yani. Bu arada fenasal kar yağmış. Dışarısı şu an bembeyaz. Oh. Gözüme kirpik kaçmış. Bugün sabah namazını camide mi kılsam acaba ya diye düşünüyorum. Bir kar yeni yağmış. İçerisi biraz soğuktur. Allah hazırlanmaya üşeniyorum. Ya da camide kılsam daha iyi ya. Emin de olamadım. Büyük ihtimal yetişirim, o yüzden camide kılabiliriz bugün namazı. Aynen. Ben hazırlanayım da çıkalım. Dışarıda kılalım. Şey, dışarıda ya, camide kılalım. Sabahın köründe biraz koku sürünelim. Ee, güzel kokalım camide özellikle. Güzel kokalım. Sabah sabah. Takkemizi taktık. Çıkıyoruz. <laughs> Sabahleyin, sabahleyin eşkal. Her zaman merdiven kullanırım. Yani sabah sabah asansöre bindiğimi düşünsene, komik. Gerçekten. O yüzden merdiven. Oo. Wow. Çok iyi. Kural iki arkadaşlar, yatağını topla. Ee, kural bir nerede diye soracak olursanız. Abi sabah namazı. O kadar güzel ki o kar yağıyor. Kalorifer dibinde. Bir de çok daha erkenden kalkmış olsan, kahvaltını yapmış olsan, şurada bir kahve içsen veya bir çay demlesen, çay da gider. İlla kahve olmak zorunda değil. Başlamadan önce biraz konuşalım. Konuşalım mı? <laughs> Arkadaşlar ben şimdi sınav haftamdayım. Bu ikinci haftam. Sınav haftalarını şu açıdan ben sevmiyorum açıkçası. Bir iki hafta sürecek. Normalde her gün olmasa da işte bazı günler diyelim kitap okurum. Ama sınav haftama girince otomatik olarak kitap okumuyorum. İşte ilk sıradan yaptığım şeyleri direkt sıfırlıyorum. Kar çok güzel ya. Şu an e, <laughs> dikkatimi çok dağıtıyor. <laughs> Karnım çok acıktı ya. Of. Karnım bayağı aç şu an. <laughs> Benim çok aç olmadığım bir vakit var mı arkadaşlar? Allah'ım. Bu kadar sürekli aç olup yemek yiyen ben için bu denli zor kilo almak Çok güzel <laughs> ve rahat. Bu arada bilmiyorum gösteriyor muyum ama bayağı toparladık arkadaşlar. İyi kilo aldım. Allah'a şükür. Geldiğimden beri üç buçuk dört kilo aldım. Ders çalışalım abi ya. Uf. Ders ders çalışalım. Ders çalışıyormuş gibi şey kanka. <laughs> Şifreme bakmayın sakın. Yalnız değilim, kendimle baş başayım. Direkt YouTube videom çıktı. Ya, videoda kendi videosunu reklam etmeyen de ne bileyim. Evet, evet. Kollarım çok fazla ağrıyor. Kas ağrım şu an çok fazla. Çünkü deli gibi çalıştık. Akifciğimle çok fena bir antrenman yaptık. Buradan kendisine selamlar. O yüzden kollarım falan bayağı ağrıyor. Bol proteinli iyi bir kahvaltı yapmam lazım ki toparlasın vücudum. Çok gıcık olduğum şeylerden bir tanesi, bayağı gıcık olduğum şeylerden bir tanesi şu yumurtanın çatlaması. Gerçekten. Abi acayip kötü ya. Hiç sevmiyorum. Hiç. Siz de böyle gerilirken çok saçma sesler çıkartıyor musunuz? Ben çıkartıyorum. Bu dönem moka potumla hiç şey yapmadım. Kahve demlemedim. Biraz üşendim galiba. Kahve demliyorum ama hep French press'te yaptım. Benim dur onu da göstereceğim gençler. Bir dakika. Az. Az bekleyin. Filtre kahve yapmak için benim böyle bir demleme aparatım da var. Kağıdım da var ama bunu da nedense kullanmıyorum. Biraz daha böyle keyfi olarak ya mesela şu karda iyi gider. Koyarsın kağıdını, kahveni koyarsın. Eklersin suyunu. Böyle demlenirken yavaş yavaş pıt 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 akarken şu karı izlersin. Güzel olur. Bundan sonra neden olmasın? üç tane, üç tane farklı kahve demleyebiliyoruz. Bir makinem eksik. Makinem de olmasını isterdim açıkçası ama makineyi makine almayı düşünmüyorum. Makineyi ne zaman alırım? Kurulu bir hayatım olursa alırım. Arkadaşlar bizim mesai başladı bundan sonra. Daha da valla tüm videolarda artık şu kadrajı göreceksiniz. Derse geç kaldık ya. Of.
Sarısı. Yumurtanın beyaz koyu aktin kısmı. Bu da sıvı aktin, aktin kısmı.
Aha, tam kayısı bu olmuş.
Bakın yapışmış. Gördünüz
Kayısı
Bu yenmez.
mü?
bu. Vallahi kayısı. Tam kayısı bu olmuş.
İsmail bu yenmez.
Görüyorsunuz.
Tam kıvamında bence hocam.
Normalde işte ee,
En sert kıvam.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah.
on beş bin lira mı?
Hemen şöyle bir açıklama yapalım. Yani günün akışı ile ilgili nedense bir, bir şey açıklama yapmak zorunda böyle hissediyorum. Şimdi akşam ezanı okunuyor. Yeni geldim. Ee, evde yemek yoktu. Ve yarın olan sınavım için herhangi bir hazırlık yapmadım. Bugün sıfırdan başlayacağım. O yüzden dedim ki bir daha yemek yapmakla uğraşamam. O yüzden dışarıdan yemek söyledim. Tabii ki de yemeği göstermeyeceğim, yemeği söylemeyeceğim. Çünkü canınız <laughs> çeker. Öyle yemeği yedikten sonra full çalışmaya başlıyoruz. İnşallah ders işliyoruz. Yani sınav haftasında ders yok diye bir şey yok. Ayrıca mesela biz dördüncü sınıf olarak bizim şu anda sınavlarımız öğle arasında oluyor. Ben sabah okula gidiyorum, derslere giriyorum. Öğle arasında sınav oluyorum, yemek yemiyorum. Öğleden sonra tekrar derse giriyorum. Sabah kahvaltısıyla duruyorum. Oruç mu tutsam ya? Tabii ki yine Allah rızası için ama yani oruç tutsam tutarım çok rahat. Zaten eve geliyorum, ezan okunuyor. Gün içerisinde yemek de yemiyorum. Sadece biraz su içiyorum, o kadar. Bu dönem, bu dönem, e, bu dönem ben hiç oruç tutmadım ya. Vallahi. O bayağı bir kötü oldu. Hem sınavlardan sonra inşallah hemen başlamak lazım. Hadi beraber başlayalım. Pazartesi, perşembe günleri mümkün mertebe tutmaya çalışalım arkadaşlar. Hem bunu söyleyerekten kendim tutmuş olayım. Hem de sizlere de inşallah vesile olmuş oluruz bu açıdan. Diyelim ve çok da uzatmayalım. Valla uzun video olsun diyorsunuz. O yüzden hiç affetmeyeceğim. Alın size uzun video diyorum. Görüşürüz. Kapat. Hay Allah'ım ya. Bugün ilahi dinliyoruz. Kaşare. Kaşare. Şey yapalım, doğrayalım. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Kaşarlarım ne kadar büyük oldu ya. Ee, arkadaşlar fark ettim ki bak bu anlatacağım şeyi siz istediğiniz e, şekilde istediğiniz konuya getirebilirsiniz. Ne zaman ki vücudum için olumlu şeyler düşündüğüm zaman ve bunları dile getirdiğim zaman o yönde bir değişim oluyor. Ya ben diyorsam ki ya kilo almaya başladım. Evet vücudum çok iyi. Çok iyi gidiyorum demeye başladığım zaman Oluyor. Oluyor. Ama bak aksini yaptığım zaman da gerçekten beteri oluyor. O yüzden yani zor olsa da hani hayali bir şey olsa da iyi olumlamaları yapmaktan vazgeçmeyin arkadaşlar. Çünkü şuraya kabul ettirirseniz birçok şey Allah'ın izniyle olur diyelim. Tamam. Bu da böyle bir kısa Oğuzhan Dabak'tan <laughs> hayati tavsiyeler. Siyah çay içmek isterdim. Ya da bir siyah çay içeyim. Bir siyah çay içeyim. Neden? Çünkü bugün okulum on buçukta başlıyor. Çayı içerim yani, acelem yok. O yüzden keyfime bakacağım. Bu teflon tava şimdi hani çok teflon ya, yapışmıyor ya. O yüzden böyle sanki tereyağını attığım zaman bir ziyan olmuş gibi hissediyorum. <laughs> Ne alaka abi, ne alaka? Çekme bilmiyorum ama millet şey yapıyormuş. Bak. Çevirdi. Lan. Oğlum. Eyvah, çok gaz koktu ya. Ya Instagram aa, yalan söylemiş bana ya. Ne diyorlar biliyor musunuz? Şunu bastırmadan çevirin. Şu var ya, açıyoruz ya ocağı. Ondan sonra bastırma açılıyor dediler. Az önce yaptım. Neredeyse gaz kaçağından ölecektim. Tövbe estağfurullah, ne diyorum abi. Neyse tamam, şimdi hallettik. Siz o yüzden sakın abi böyle internette falan gördüğünüz şeyleri hemen evde denemeyin. Örneğin gördüğünüz gibi. Belki sizin ocağınızda çalışabilir ama ben yaptım olmadı. Yapamamış da olabilirim. Bir daha deniyorum. Ateş ateş var. Neyse hiç denemeyelim abi. Sonradan bir habere çıkmayalım. Arkadaşlar çift sarılı yumurta aldım. Beraber bugün çift sarılı bir yumurta yiyeceğiz. <laughs> Arkadaşlar yumurtanın büyüklüğüne bakın. E, aa ben bunu niye böyle yapmadım? Son. Herkesin merakla beklediği. İşte o yumurta geliyor. Hazır mıyız? İçinden ne çıkacak? Hazır mıyız? Duyamıyorum. Hazır mıyız? Evet. Oo. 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 <laughs> Ya hayır ya. İki taneydi ama bütün çıktı. Arkadaşlar yumurta dağıldığından dolayı biraz bayatlamış. Neyse hadi güzel. Bir iki yumurta, iki sarılı. Oo. Bir dakika. Aa. Evet geliyor. Hadi bakayım. Aa bu da oğlum hepsi <laughs> hepsi bayatmış. Hii, kabuk düştü. Gel buraya. Aldım. Oğlum bizi kim alabilir? <laughs> Abicim bizi kim alabilir?
<laughs> Hasbinallah. Ya bu yadigar olacak vallahi bak. <laughs> Arkadaşlar seneye de bununla beraber gidiyoruz. Okulu bitirene kadar bundan devam. Sıfır şaka. Oy oy oy. Çok korktum, çok korktum. Kendimi görmeden video çekmeye çalışıyorum. Uf ama ne yağlı mağlı bir şey oldu var ya üstüne de bir de. Fena fena fena. Çok etkili, mükemmel ötesi tencere tava kapağım. Abi her şeyime uyar bir şey ya. Yani yarın hiç sınavlar yokmuşçasına. Pardon ne yarın? Bugün hiç e, sınav yokmuşçasına. Saat e, bir buçuk saat sonra dersim yokmuşçasına. Benim neşem peki? Ya abi aman Allah'ım bazen diyorum ki Oğuz yani <laughs> biraz daha düşünebilir misin ya? <laughs> Evet. Bir şeyime de güvendiğimden değil ha. Ciddi diyorum. <laughs> Bir şeyime de güvenmiyorum yani. Allah'ım abi şu dışarıdaki görüntü de çok iyi. Her şeyi, her şeyi ister istemez. Bak bir de şöyle bir şey var. Mesela bak şu kar görüntüsü dört ay boyunca böyle benim karşımda olsa yine ilk günkü gibi küller olsun bakabiliyorum. En azından bunun için gayret gösteriyorum. Bunun kıymetini biliyorum. Böyle bakmam gerektiğini, bunun bu şekilde hani bugün nasıl değerliyse dört ay sonra, üç ay sonra da değerli olacağını kendime hatırlatıyorum. Biz çünkü şey yapıyoruz yani bir şey mesela çok elimizdeyse onun kıymetini anlamıyoruz. Hep sanki hiç bizden ayrılmayacakmış gibi, kopmayacakmış gibi düşünüyoruz. O yüzden hani sahip olduğumuz güzel şeyleri gerçekten kıymetini böyle nazarımızda alçaltmayalım, normalleştirmeyelim. Hep o değeri gösterelim arkadaşlar. Böyle yaptığınız zaman e, yani hem size olan, size gösterilen değer de bu şekilde olur bence. Yani insanlar değerinizi bilir. Ama <laughs> ama biz yine de değerimiz bilinmese dahi insanlara değer gösterelim ki belki o insanları e, bu değere kazandırmış oluruz. Bazı şeyler için tamam mı? Elinizi taşın altına koyacaksınız. Bizim koymamız lazım. Çünkü e, böyle hayatı sevmeyen, insanları sevmeyen insan böyle şeylerle ilgilenmez. Biz de o insanlardan olmamalıyız. Tamam mı? Zor olan budur. Biz de o zor olanı yapmalıyız. Olay bundan ibaret.
Şey sorabilir. Mesela işte enzimatik olmayan kahverengileşmede görülen reaksiyonları yazdınız.
Ha, o da olabilir.
İşte oluyor yüksek ısıda. Bu bitecek yarın. Tanısal. Of, tanısal var ya.
Tanısal da şey dediler. Sınavdan on beş dakika önce herkes sınıfta olsun dediler. Haberin var değil mi?
Hmm, onu paylaşacağım.
Hı.
O önceden paylaşsam büyük ihtimal şey olacaktı. Millet unutacaktı. O yüzden beklettim onu. Paylaşmayı.
Adam bisiklet sürüyor abi.
Ölüm soğukluğu neydi? Evet. Hoppa. Halıları yıkamaya vermiştim. Halılarımız temizlenmiştir inşallah. Abi dalga mı geçiyorsunuz? <laughs> Ay. Hmm, tüh, sığmayacak buraya ya. Şöyle bir şey yapsam. Bekleyin, yiyorum. Hop. Yep. Hı. Bak. Bak. Gördün mü? Böyle yani. Hmm. Güzel olmuş. Gerçekten iyi, bayağı iyi. Beğendim. <laughs> Arkadaşlar, e, videonun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Seviyorsunuz.